Hoş bulduk. Ee, herkese günaydın. Ee, öncelikle Ufuk çok geçmiş olsun. Ee, umarım her şey yolundadır, her şey yolunda gider. Ee, bugün beni buraya davet ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ee, SEDEFED'in, TÜSİAD'ın ve TÜRKONFED'in yöneticilerine bu etkinliği düzenledikleri için çok çok teşekkürler. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında rekabetçiliğimizi nasıl arttırabiliriz, rekaberliğimizi nasıl arttırabiliriz sevgili Ufuk'a referansla. Onları konuşuyoruz. Bir parça herhalde konuşmadan olmaz diyeceğimiz bir konudan bahsetmek üzere buradayım. Ee, yapay zeka, içinde bulunduğunuz sektörleri nasıl etkiliyor, nasıl etkileyecek ondan bahsedeceğiz. Sevgili Ufuk gelecekten bahsetti. Ben sizi izninizle biraz geçmişe götürerek başlamak istiyorum. Ee, bu logonun da çok öncesine götüreceğim. Çünkü normalde slaytlarım böyleydi. Ee, o kadar güzel giriş oldu ki, konuşmalar oldu ki konumu, konuşmamı bir parça değiştirmeye karar verdim. Sizi bir parça bin dokuz yüz sekiz yılına götüreceğim. Henry Ford'un T modelini yaratmasına. İlk araba bin sekiz yüz seksenli yıllarda ortaya çıkıyor Almanya'da. Ee, Carl Benz ilk e, arabayı yaratıyor. Ondan sonra bin dokuz yüz sekiz yılına kadar araba dünyanın çeşitli yerlerinde üretiliyor. Almanya'da üretiliyor, Fransa'da üretiliyor, İngiltere'de üretiliyor, Amerika'da üretiliyor. Ama bin dokuz yüz sekiz yılında Henry Ford T modeli diye bir yeni model çıkartıyor ve bunu çıkartırken de seri üretime başlıyor. Bugün yaklaşık olarak tahmin ediyorum ki hepinizin içinde bulunduğu sektörleri aslında bu yaklaşım yaratıyor. Ben işletme okudum, işletme master'ı yaptım. Bize öğretilen şey işletmecilik bir bilimdir. Ve işletmecilik bir bilimdir çünkü aşağı yukarı her şey seri üretim sayesinde, otomasyon sayesinde ucuzlayabilir ve dolayısıyla yirminci yüzyılda bildiğimiz sanayinin aşağı yukarı hepsi Henry Ford'un T modelini yaratması sayesinde ortaya çıkmıştır. Üç şeyi etkiledi Henry Ford T modeliyle. Bir, arabayı ucuzlattı, araba üretimini ucuzlattı. Araba üretimi ucuzlayınca bin dokuz yüz yirmi yılından aşağı yukarı yirmi birinci yüzyılın başına kadar dünyanın en büyük firmaları otomotiv firmaları olmadı. Beyaz eşya, özür dilerim, e, petrol sektörü oldu. Dünyanın en büyük firmaları arasında Shell, B P, Petrobras, PetroChina, Tüpraş gibi firmalar oldu. Bugün Türkiye'nin en büyük firması kim? Tüpraş. Dolayısıyla yirminci yüzyıl ekonomisi. Henry Ford'un yarattığı ikinci etki, ikinci önemli etki, otomotivi o kadar ucuzlattı ki insanlar otomotiv kullanabilmek için araba öğrenmek zorunda kalmadılar.
Yani arabayı kullanmak için ehliyet aldınız, onu nasıl kullanmanız gerektiğini öğrendiniz ama onu nasıl geliştireceğinizi öğrenmediniz. Henry Ford'un üçüncü önemli etkisi, arabayı üretmek konusunda uzmanlaşan kişilere bir kariyer haritası çizdi. Kariyer patikası çizdi. O insanlara dedi ki bak sen her gün lastik yerleştirirsen arabaya, lastik yerleştirme uzmanı olursun, sonra şasinin uzmanı olursun, sonra araba üretiminin uzmanı olursun ve böylece kariyerini yaklaşık olarak bu şekilde geliştirip emekli olur, ayrılırsın. Henry Ford T modelini geliştirdiğinde yirminci yüzyıl eğitim sistemini ve kariyer sistemini de etkiledi. Fakat unutmayın ki Henry Ford bunu geliştirdiği zaman dünyada ortalama yaş, e, yani yaşam süresi elli elli yıl kadardı. Şu anda bu seksen yıla varmış durumda. Üniversite döneminde öğrendiğiniz bir tane eğitimle, bir tane meslekle bütün hayatınızı idame ettirmeye çalışıyorsunuz. Sizin bütün çalışanlarınız üniversitede edindikleri mesleği T harfi mantığıyla, sevgili Ufuk'un kitabındaki T harfine benzer şekilde T harfi mantığıyla alıyorlar, yukarı doğru çıkartmaya çalışıyorlar, belli konuları eklemeye çalışıyorlar ama onların uzmanı olamıyorlar ve kariyerlerini böyle sonlandırıyorlar. Bütün çalışanlarınız bundan dolayı sıkıntı yaşıyor. Bütün çalışanlarınız acaba bundan nasıl kurtulabilirimin derdinde. Henry Ford'un hayatımıza üç tane önemli etkisi oldu dedim. Bunlardan bir tanesi petrol endüstrisini geliştirmesi ve bütün dünya ekonomisini, siyasetini, uluslararası ilişkilerini etkilemiş olması. İkincisi kariyer gelişimini etkilemesi. Üçüncüsü de otomotivi yalnızca kullanarak e, hayatımızı idame ettirebileceğimizi öğrenmek. Benzer bir yaklaşımı Microsoft aslında bin dokuz yüz yetmişli yıllarda ortaya çıkarttı. Bilgisayarlar o zamana kadar vardı. Ama bin dokuz yüz yetmişli yıllarda anlaşıldı ki Bill Gates ve Steve Jobs aşağı yukarı aynı tarihlerde bunu fark ettiler. O kara ekranları kullanmak, o dev bilgisayarları kullanmak kolay değil. Dolayısıyla o bilgisayarlar için bir arayüz yaptılar. Bu arayüz Windows'tu, bu arayüz Apple'dı. Bu iki arayüz hepinizin iş hayatına girerken, okul hayatına da devam ederken bilgisayarla ilk tanışmanızı sağlayan arayüzler oldu. Kolay arayüzler değildi. Klavye gerektiriyordu. Klavye insan beyni kadar hızlı çalışmıyor. Mouse gerektiriyordu. Mouse normal bir arayüz değil. Kontrol C, Kontrol V, Alt Tab gibi bir takım komutları öğrenmemizi gerektiriyordu. Saçma. Öğrenmemizin anlamlı olmadığı arayüzler bunlar. Ve dolayısıyla bu arayüz Eksikti, güdüktü ama çok başarılı oldu. Dünyada her masada, her bilgisayar, her ofiste ve her evde birer bilgisayarın olabilmesine imkan sağladı bu arayüz. Ve arka tarafta bugün piyasa değeri üç trilyon dolara yaklaşan iki tane firmayı çıkarttı. Microsoft'u ve Apple'ı. Ve arka tarafta onunla beraber hareket eden ekosistem oyuncularını ortaya çıkarttı. Yani S A P'yi ortaya çıkarttı, Oracle'ı ortaya çıkarttı, Logo bilişimi ortaya çıkarttı, indeks bilgisayarı ortaya çıkarttı. Bugün burada bu logo sayesinde ve bununla beraber şu lo-, şu işletim sistemi sayesinde pek çok oyuncu hayatımıza girdi. Windows'un kaçırdığı, ıskaladığı bir arayüz vardı. O da Windows'u şuraya rahat koyamıyordunuz. Windows'u buradan yönetebilmek kolay değildi. O yüzden bir tane dahi adam çıktı ve dedi ki Steve Jobs, ya bu bilgisayarlarda, şu küçücük bilgisayarlarda, ufalıp da cebimize girebilecek bilgisayarlarda kullanılabilecek ikinci etkin, kolay bir arayüze ihtiyacımız var. Bu öyle bir arayüz ki iki yaşındaki çocuğumuza da verdiğimizde fit fit yapıyor. yetmiş yaşındaki, e, e, akrabalarımıza, annelerimize, babalarımıza, arkadaşlarımıza verdiğimiz zaman da onlar bunu kullanabiliyorlar. Şunu yapabiliyorlar, bunu yapabiliyorlar, bunu yapabiliyorlar. Kullanmak son derece kolay. Kullanmak çok kolay ve bu Apple'ı bugün bulunduğu yere getirdi. Bu aynı zamanda Google'ı da bugün bulunduğu yere getirdi. Çünkü internete bununla her yerden ulaşabildiğiniz zaman internette oluşturduğumuz verilerin çokluğu muazzam bir arama ihtiyacı ortaya çıkarttı. O aramayla beraber aynı zamanda ekosistemin yeni oyuncuları hayatımıza girdi. Facebook, Instagram, TikTok ve benzeri uygulamalar bu cihaz sayesinde bu kadar popüler oldular. Fakat bu cihazların ihtiyaç duyduğu bir şey vardı. Madem bütün bu bilgileri buradan kullanmak zorundasınız, bütün bu bilgilere buradan erişiyorsunuz, onların arka tarafta depolanacağı ve onların arka tarafta yönetici, yönetileceği bir takım devasa veri merkezlerine ihtiyaç var. Çünkü her şeyi o telefon yapamıyor aslında. Arka tarafta onun ihtiyaç duyduğu veriyi depolayan, siz like ettiğinizde, siz bir resmi beğendiğinizde, siz bir resmi taglediğinizde o verilerin tutulduğu devasa veri merkezlerine ihtiyaç var. İşte Microsoft, Amazon, Google gibi şirketler dünyanın dört bir tarafında bu tarz veri merkezlerine yatırım yaptılar. Bu veri merkezlerinin her biri birkaç futbol sahası büyüklüğünde, küçük veri merkezlerinden bu odadan bahsetmiyorum. Birkaç futbol sahası büyüklüğünde devasa veri merkezlerinden bahsediyorum. Ve bu devasa veri merkezlerinde elektrik ihtiyacı vardı. Bu elektrik ihtiyacını bu devasa şirketler aldılar. Sürdürülebilir şekilde elde edebilmek için güneş enerjisinden, rüzgar enerjisinden, nükleerden yararlandılar. Bu firmalar bir şey daha yaptı. Bunu dünyanın çeşitli yerlerine yerleştirdiler. Bugün benim temsil ettiğim şirket altmıştan fazla bölgede yüz elliden fazla veri merkezi işletiyor bu mantıkla.
Bu işletim sisteminin, Apple'ın çok güzel olduğu yönler vardı ama hala eksikti. Doğal dili anlamıyordu. Benim bu konuşmamı anlamıyordu. Siri kullanmaya başladık. Apple dedi ki ya Siri diye bir şey var, gel bunu kullan. Amazon dedi ki benim Alexa'm var, gel bunu kullan. Mercedes dedi ki, bu otomotiv endüstrisinin usta oyuncularından bir tanesi dedi ki hey Mercedes dediğinde Mercedes seninle konuşsun. Hey Mercedes dediğinizde Mercedes size çok kısıtlı yanıtlar verebildi. Hey Siri dediğinizde siz, Siri size yalnızca espri yapabildi. Doğal hayatınızın bir parçası olamadı. Çünkü dilinizi anlayamadı. Dilinizi anlayamadığı için Türkçenin nüansları var, İngilizcenin nüansları var. Doğal dille konuşurken kullandığınız cümleler var. Bu arayüzü anlamakta zorlandı Siri. Bu arayüze yatırım yapan şirketlerden bir tanesi de OpenAI oldu. Biraz önce sevgili Ufuk'un aslında ekranda bahsettiği yapay zeka şirketlerinden bir tanesi OpenAI. OpenAI dedi ki ben dünya çapında veri merkezlerinde Microsoft'tan yararlanacağım ama aynı zamanda bütün uzmanlığımı da dil işleme üzerine yoğuracağım. Dili öyle bir şekilde işleyeceğim ki internette bulunan bütün içeriklerden yararlanarak internette bulunan bütün dilleri öğrenebilecek ve insana ihtiyaç olmadan label etmeye, insanın bir öğretme mekanizmasına ihtiyaç olmadan öğrenebilecek bir mekanizma işleteceğim. Ben kelimeleri arka arkaya dizdiğimde bir pattern izliyorum, bir örüntü izliyorum. Bu örüntüleri anlayacak, bu örüntüleri anladıktan sonra da bir süre sonra kendi başına oluşturacak bir algoritmaya yatırım yapıyorum dedi OpenAI. Bunu yaparken önce kar amacı gütmeyen bir şirket olarak kuruldu. Ama bu işin başarılı olabilmesi için, yeterince yatırımcı çekebilmek için gitti Microsoft'tan destek aldı. Sonra da geçen hafta hepimizin sanki bir Netflix dizisi seyredermişçesine merakla takip ettiğimiz olaylar gerçekleşti. Bir kısmınız biliyorsunuzdur. Geçen hafta OpenAI'nin C E O'su ve yönetim kurulu üyelerinden bir tanesi görevden alındı. Sonra Microsoft'a geldiler. Sonra tekrar OpenAI'ye geri döndüler. Çünkü OpenAI aslında yapay zeka alanında endüstrinin en çok merak ettiği şeyleri yapabilen şirketlerden bir tanesi oldu. Dili anlama. Bundan bahsetmek ve özellikle bahsetmek istiyorum. Ufuk biraz önce dedi ki bu dört aracı kullanın. OpenAI'yı, Google'ı, Google Bard'ı ve Bing Chat'i mutlaka kullanın dedi. Neden kullanmanız gerektiğine dair bir ipucu vermek istiyorum size. Türkiye'nin en büyük ihracat kalemi otomotiv. İlk dokuz ayda yirmi beş milyar doların biraz üzerinde, yaklaşık yirmi altı milyar dolara yakınsayan bir ihracatımız var. Otomotiv ihracatımız var. Bu senenin sonunda bu otuz milyar doları geçecek. Türkiye'nin bilişim ekosisteminin büyüklüğü ne kadar biliyor musunuz?
TÜBİSAD verilerine göre otuz milyar doları geçemiyor senelerdir, on senedir. TÜBİSAD, yani Türkiye Bilişim Sanayicileri Derneği diyor ki o, aldığımız bütün iPhone'lar, kullandığınız bütün bilgisayarlar, cebinizde bulunan bütün e, Google Pixel'ler, Samsung telefonlar, hepsini toplayın. Turkcell'in, Vodafone'un, Türk Telekom'un, kamunun, bankaların veri merkezlerine koyduğu o devasa serverları ekleyin. Hepsinin toplamı otuz milyar dolar. Yani biz otomotiv ihracatından elde ettiğimiz gelirden daha azını teknolojiye yatırıyoruz. Ve bunun da çoğunluğunu ithal ediyoruz. Yurt dışından Apple gibi, Samsung gibi, Microsoft gibi şirketlerden ithalat yapıyoruz. Biz bu ithalatı yaptığımızda otuz milyar dolarlık değeri Türkiye ekonomisiyle karşılaştırın lütfen. Biraz önce burada dediler ki sayın başkanlarım, Türkiye ekonomisinin ihracatının yüzde üçünden fazlası yüksek teknolojiyle üretilebilmeli. Teknoloji üretmeden, teknoloji tüketmeden, teknoloji kullanmadan bunu nasıl yapacaksınız? Ekiplerinizi yazılım alanına ilerletmeden, kaynaklarınızı, zamanınızı, eforunuzu, beyin gücünüzü, kendi beyin gücünüzü, yöneticilerinizin beyin gücünü teknolojiye ayırmadan, bunlarla uğraşmadan, DALL-E ile, DALL-E'yi kullanmadan, ses tanıma sistemlerinde yapay zekayı kullanmadan, G P T'den yararlanmadan bunu nasıl yapacaksınız? Mümkün değil. Mümkün değil. O yüzden Ufuk zaten bunu kullanmazsanız bir süre sonra yok olacaksınız diyor. Bugün buradan çıktığınızda sizlerden bir tane ricam var. Ufuk'un söylediğine çok benziyor. Bunları kullanın. Bunları yalnızca iPhone kullanır gibi de kullanmayın. iPhone'un en son modeli neymiş? iPhone on dört çıkmış, on beş çıkmış. Gideyim bunu Apple'dan en son bilgis-, en, en son telefonu alayım diye de kullanmayın lütfen. Bunu iş süreçlerinizin parçası haline getirin. Dili iş süreçlerinizin parçası haline getirin. Bunu biz yaptık. Yazılımcıların hayatını kolaylaştırmak üzere Copilot diye bir araç yaptık. Yazılımcının yazdığı yazılımı anlıyor ve ondan sonra gidiyor bunu diyor ki sen bunu yazacaksın diye tahminde bulunuyor ve yazılımcının, herhangi bir yazılımcının nokta net, Java fark etmez, hayatını yüzde elli beş oranında hızlandırıyor. Bunun benzerini aldık biz şirket olarak PowerPoint'e ekledik. PowerPoint'te kullandığınız, kullanmadığınız onlarca farklı menü vardır. Bu menüleri birçoğunuza öğrenme yükünü ortadan kaldıracak şekilde copilotladık ve gidip PowerPoint'e eklediğimiz bir ChatGPT benzeri fonksiyon sayesinde buraya bana bir sunum hazırla diyorsunuz artık. O sizin adınıza sunum hazırlamaya başlıyor. Ve sunumu hazırlıyor. Geçmişte hazırladığınız bir teklif üzerinden yönetim kuruluna yapacağınız sunumu hazırlıyor. Bu sunumu sizin arkadaşlarınıza gerek kalmadan hazırlıyor. Siz buraya e, sustainable materyallerle ilgili bir slide ekle diyorsunuz. Onu ekliyor sizin için. Onu ekledikten sonra bunu biraz daha görsel yap diyorsunuz. Gidiyor onu bir de görsel yapıyor.
Görselleştiriyor. Ya bu görsellik güzel ama bana biraz animasyon ekle diyorsunuz. Animasyon ekliyor. Bu animasyon güzel, bu slide de güzel. Bana buradaki konuşacağım noktaları birer speaker note olarak ekle diyorsunuz, ekliyor. Ya da telefonunuza onlarca mail geldi, bu onlarca maili özetle diyorsunuz. Benim mutlaka cevap vermem gereken mailleri bana çıkart diyorsunuz, telefonunuzda bunu çıkartıyor size. Aynı anda katılmanız gereken üç tane Teams toplantısı olduğunda kaçırdığınız toplantılarda size iş kitleyen insanların kim olduğunu soruyorsunuz. Onu söylüyor size. Dolayısıyla artık kaçıncı dakikada patronunuz size ne kitlemiş ya da iş arkadaşınız size ne kitlemiş bunu öğrenebiliyorsunuz. De- diyeceğim o ki bu kopilotları, bu yapay zeka özelliklerini bir an önce kullanın. Bakın Türkiye'den bir tane şirket, pek çok şirket bunu kullanmaya başladı. Setur'dan bir örnek vereceğim. Bu bir ön, e, ne diyeyim, prototip arayüz. E, web sitesine koyduğu bir chatbot arayüzüyle doğal dili anlayan bir içerik e, geliştirdi. Okumanız kolay olmayacak, ben size söyleyeyim. E, Antalya'da bir seyahate çıkmak istiyorum, bana bir seyahat önerisinde bulunabilir misiniz dediniz. Ve o sizin adınıza sanki bir seyahat acentasıymışçasına gitti bir öneride bulundu. Yurt dışından bir misafirim gelecek, şu otelde Türk hamamı var mı diye sordunuz, size o Türk hamamının olup olmadığını söyledi. Bakın web sitesi geliştirmek artık çok geçmişte kaldı. Bir mobil uygulamanız gerekiyor mu? Artık çok geride kaldı bu. Artık bir mobil uygulamanıza, artık bir web sitenize tabii ki gerek var ama bu bir bare minimum. Bunlar olmadan, bunlar yapay zekayı kullanmadan artık gerçekten ihracat yapamayacak, başkalarına satış yapamayacak, hatta çalışanlarınızı tutamayacaksınız ve bütün bunları yaparken de son ricam, ne yapay zeka projesi yapıyorsanız yapın, yapay zeka üzerine nerelerde çalışıyorsanız çalışın, mutlaka işin etik ve hukuki tarafına da değinin. Bir etik komisyon kurun ve bu etik komisyon şirket içerisinde, belki şirket dışı uzmanları da içeriye alarak size üzerine çalıştığınız konuların hukuki risk barındırıp barındırmadığını söylesin. Biz bunu yaptık ve Microsoft olarak dedik ki bazı yaptığımız işler hukuki, hukuki risk barındırabilir. Örneğin fikri haklarla ilgili sıkıntılar çıkabilir. O zaman dedik ki çalışanlarımız Copilot üzerinden bir şey oluşturuyorsa bunun fikri haklarını biz üstlenelim, müşterilerimizi zorda bırakmayalım. Bunun gibi süreçleri yönetebilmek için bugünden başlayarak hepinize yapay zeka kullanmaya, ama Microsoft, ama Amazon, ama Google, ama Apple, ama şu, ama bu, ama mutlaka bir yapay zeka kullanmaya teşvik ediyorum. Beni dinlediğiniz için ve bu etkinliği düzenlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum.